Özgür Özel'e göre Lütfü Savaş A K P'ye göre Ehven-i Şer gibi görünüyor. Yani e, tabii tüm bu tartışmalı noktalar Ersin hocamızın da bu sürecin yönetimiyle ilgili eleştirileri vardı. Bilmiyorum siz de katılır mısınız? O yüzden sözü size bırakayım.
Yani evet, Özgür Özel'in bu sözleri biraz talihsiz olmuş doğrusu. Çok talihsizce. Ee, yani birincisi Lütfü Savaş kazanacak mı zaten bilmiyoruz ama e, yani kazansa da onu A K P ile eşdeğer tutması, onunla, onunla öyle kıyaslaması pek hoş bir doğrusu tavır değil bence.
Doğru.
Şunu söylemek isterim. Bakın seçimlere kırk günden az bir zaman kaldı. Yani otuz dokuz gün kaldı. Ve biz hala C H P'nin aday gösterme biçimini tartışıyoruz. Bugün Özgür Özel Antalya'da konuştu. İşte kampanyayı başlattı. Ee, işte pazar günü e, seçimlerle ilgili aday tanıtımlarını yaptı. Ama hala bunu konuşuyoruz. Oysa Cumhurbaşkanı Erdoğan e, seçim kampanyasına başladı. Yani tam bilmiyorum sayısını ama en az on beş on altı miting yaptı. Ve dolaşmaya devam ediyor. Şimdi bu bence zaten seçimlere giderken e, muhalefetin durumunu yansıtan, özellikle C H P'nin durumunu yansıtan çok önemli bir gösterge. E, geçen gün e, Özgür Özel bir televizyonda konuşurken sabah yayınında Cum- Cumhuriyet Halk Partisi seçmenindeki o genel seçimden de başlayan, genel seçim sonrası doğan kırgınlığın giderildiğini söyledi.
Hı hı.
Ama doğrusu ben böyle bir kırgınlığın giderildiğine dair hiçbir izlenim almıyorum. Yani hiçbir heyecan yok. Üstelik de ne adaylar böyle bir heyecan yaratıyor, ne de C H P'nin seçim kampanyası az önce söylediğim gibi başlamadı. Ve zaten e, işte Türkiye bizim işimiz diye yapılan o e, ne oldu belirsiz olan slogan bile zaten heyecan verici değil. Dolayısıyla burada Özgür Bey'in gerçekten e, adaylarla bir atağa kalkıp e, yani kamuoyunu heyecanlandırması, kendi seçmenine moral vermesi gerekiyordu. Geçen seçimle bence iki bin on dokuzdaki yerel seçimle bu seçimin en büyük farkı bence sadece C H P olmayacak. Geçen seçimde Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni, muhalif seçmen sandığa sahip çıkmak için birbiriyle yarışmıştı. Bakın etrafa, sosyal medyada siz hiç e, sandığa sahip çıkan mesajları görüyor musunuz? Yani e, <clears throat> o tür organizasyonlar vardı. E, sürekli o organizasyonlar e, işte eleman topluyorlardı, üye topluyorlardı.
Doğru.
Ben şimdi onları görmüyorum. Neden? Çünkü Özgür Bey'in söylediğinin tersine bir heyecan yok. Sandıklara sahip çıkma heyecanı yok. Benim doğrusu bu seçimlerle ilgili en büyük endişem bu. Sandıklara sahip çıkılmaması. Ve çünkü bunun en büyük nedeni de o insanlarda heyecan olmaması. Gelelim Hatay'a. Şimdi bir parti bir e, yani adayları nasıl belirler? Bence olması gereken gerçekten kendi, öncelikle kendi seç, e, partililere sormasıdır. Ve Özgür Bey de zaten kurultayda bu konuda söz verdi ve kendi partilileri de, delegeler de o, oy, kendisi oy verdi. Oy verme nedenlerinin birisi de zaten işte ön seçim konusunda e, ki sözüydü.
Fakat bu sözünü yerine getirmedi. <clears throat> Üstelik de gerekçesini çok anlayabilmiş değilim doğrusu. Yani bundan sonraki genel seçimlerde e, ön seçim yapacağını söylemek bir gerekçe değil diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi e, tamam, siz ön seçimde yapmadınız, anketler yaptınız. E, az önce e, Ersin Bey'in de söylediği gibi nasıl yaptığınız da kuşkulu olsa da hadi ön e, araştırmalar yaptınız diyelim ve bir karar verdiniz. Bu kararınızda tutarlı biçimde durmanız gerekirdi. E, Hatay'daki altı Şubat'taki gösterilerdeki protestodan sonra bu kararların arkasında duramadılar. Duramadılar. Yani parti yöneticilerinden, genel merkez yöneticilerinden farklı mesajlar geldi. Yani gelen mesajların çoğu da aday tanıtım toplantısında olmak üzere e, biz artık Lütfü Savaş'la yola devam etmeyeceğiz biçimindeydi.
Hı hı.
Şimdi bunun bir Lütfü Savaş üzerindeki etkisini düşünün, iki parti e, örgütü üzerindeki etkisini düşünün ve seçmenler üzerindeki etkisini düşünün. Demek ki e, Cumhuriyet Halk Partisi destekleme, desteklemek konusunda bir türlü karar veremediği bir adayla o seçmenin karşısına çıkıyor idi. Ve en son aday tanıtımı gecesinden önce Lütfü Savaş Ankara'ya çağrılıyor.
Evet.
E, Sözcü'den Saygı Öztürk arkadaşımızın yazdığına göre o gece aranıyor kendisi. Gece bir buçuk sıralarında e, Özgür Özel'le Genel Başkanı görüşeceği ama toplantıya gelmemesi isteniyor. Orada verilen mesaj sen artık aday gösterilmeyeceksin mesajı zaten. Ama ertesi gün Özgür Özel'le yaptığı görüşme ne olduysa ki e, gazeteci arkadaşların yazdıklarına kulislere göre orada aday gösterme eğiliminden söz ediyor ama Öz, e, ama Lütfü Savaş da o zaman ben bağımsız aday olurum diyor. Yani doğrusu bu noktada Lütfü Savaş'a e, hak vermemek elde değil. Yani siz bir siyasetçisiniz, orada belediye başkanlığı yapmışsınız iki dönem. Ondan sonra aday gösterileceğiniz ilan edilmiş ve sonra birdenbire vazgeçiliyorsunuz ve bir kenara fırlatılıyorsunuz. Tabii ki mücadele edecek. Yani bu psikolojik olarak bence zaten kaçınılmaz bir durumdu. E, dolayısıyla Özgür Özel'in Lütfü Savaş'a seni aday göstermekten vazgeçiyoruz gibi bir teklife giderken bunu düşünüyor olması gerekir. Ve ondan sonra gelelim son duruma.
Hı hı.
Tam e, Lütfü Savaş'tan vazgeçildiğinin açıklanması beklenirken tam tersine evet biz Lütfü Savaş'ta devam ediyoruz dendi. Şimdi Lütfü Savaş da sanki Gökhan Zan ve oradaki işte Haluk Levent e, orada kendisine rakipmiş gibi e, onların adaylığı söz konusu olmasından dolayı onlara hemen laf yetiştirmeye başladı.
Evet.
Yani görüyorum ki Lütfü e, Savaş e, bir intikam alma çabası içerisine giriyor. Kampanyasına böyle başladı. Ve Gökhan Zan'la atışarak başlıyor. Oysa Gökhan Zan'la atışarak başladığı takdirde Gökhan Zan'ı daha da büyütebilir. Ve nitekim ilk anketlerde gördüğüm kadarıyla Gökhan Zan'ın e, oyu yüzde yedi sekiz civarında.
Evet.
Bu da zaten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin e, tutarsız davranışını bir kenara bıraksak bile e, Cumhuriyet Halk Partisi oylarının orada bölüneceğini gösteriyor.
Tepki oyları.
Dolayısıyla şu anda e, Adalet ve Kalkınma Partisi e, adayı son derece avantajlı bir seçime giriyor. Ve her ne kadar Özgür Özel e, işte bir Nisan'da parti içerisindeki e, üç beş e, hazımsız avucunu yalar dese de bence gerçekten bir Nisan için büyük sorumluluk almış durumda. Yani Türkiye genelindeki oyların e, seçim sonuçları tabii ki Özgür Özel'in bir Nisan'daki konumunu etkileyecektir ama Hatay özellikle etkileyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hatay sonuçları e, bizzat Özgür Özel'in kendi kararıyla e, alınan bir e, aday göstermeye sonucu olacak her şeyden önce. O nedenle yani tabii sadece Hatay'da değil diğer kentlerdeki e, aday gösterme süreci için de benzer şeyler söylenebilir.
Evet.
E, işte İstanbul'daki aday süreci, İzmir'deki aday gösterme süreci hepsinde e, kamuoyuna bir tutarsızlık izlenim verildi. Yani kimi göstersek acaba, o mu bu mu şu mu, sanki bir papatya falı oynanıyor gibi bir izlenim verildi doğrusu. Bu da bence e, bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi adına talihsizlik oldu.
Yani bir Nisan'da herhalde C H P'yi bir anlamda bir Nisan şakası gibi sonuçlarda bekliyor olabilir diyorsunuz galiba Faruk Bey.
Yani bir Nisan, özür dilerim ama şaka diyemiyorum çünkü sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, tüm Türkiye için, tüm seçmenler ve hepimiz için olumsuz sonuçlar getireceğini düşünüyorum. Çünkü e, Tayyip Erdoğan biliyorsunuz son konuşmalarında önce Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımamaya başladı. Sonra Danıştay kararlarını tanımamaya başladı. Şimdi arkasından e, koalisyon ortağı Devlet Bahçeli'den benzer mesajlar geliyor.
Evet.
Türkiye'de hukukun tanınmamasının açık açık ilan edildiği, yani şeriatla ilgili en ufak bir sözün bile gözaltıyla cezalandırıldığı bir sürece giriyoruz ki bu da demektir bence eğer Adalet ve Kalkınma Partisi bu seçimden de gerçekten Tayyip Erdoğan söylediği gibi büyük bir zaferle çıkarsa demokrasimiz açısından daha karanlık bir sürece giriyoruz demektir.
Peki. Şimdi tabii bu Hatay meselesini diğer konuklarımıza da sormak isterim. Çünkü işte Ersin Hocam da çok güzel özetledi. Faruk Bey de o tutarsızlıkları özetledi. Ersin Hocam da bu anket meselesine dikkat çekti. Anketle ilgili gerçekten şöyle bir soru işareti de var. Ömer Faruk Eminağaoğlu kendisi birebir yine bizim yayınımızda söylemişti. Çankaya Belediye Başkan aday adayıydı.